Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar İlkim arkadaşımla beraber Spider oynayacağız. Merhaba İlkim.
Merhaba.
E, play yapıyorum. İlkim de bakın burada. Hadi İlkim kendini A'ya at.
Evet, buradayım. Ya ben neden atıyorum? Bir dakika, köşesine
Aa, ya af ya. Diğer şeyi de sen atacaksın.
Ay geliyor çocuk geliyor. Tamam. Hadi yukarı çıkalım.
Ben çıktım.
Anahtar. Ay örümcek geliyor.
Ay örümceği gördüm. <laughs> Sprey nerede?
Ay.
Allah, örümceğin üstüne atladım yani.
Ay ay. Öldüm değil mi?
Yok, ölmedim. Ay üstüme kapattım kapıyı.
Tamam.
Ben bakın arkadaşlar bu arada bir videomda çekmiştim Spider ve buraya gelince bir şey olmuyor. Pili buldunuz mu? Bulmamış.
Aa merdiven burada, merdiven alacağım şimdi.
Aynen, merdiveni al.
Ama biz oyuna geç katıldığımız için
Spider geldi. Bana takmış ya.
az süremiz var.
Bana takmış. Gel e, yukarı çıkalım. İlkim orada iki tane şey var. Ben birini alayım, sen de birini al. Hadi koy merdivene.
Tamam.
Burada.
Koyuyorum bir dakika.
Ben şu şey bombayı alayım. Aa, ama pil çıkıyordu.
Başka bir şey yok ki. Pil bazılarına çıkıyor. Başka yerde de olabilir.
Oo, o zaman.
Hii, beni yedi. Ay pardon, kaçıyorum.
Ya dur at. <gasps> İlkim kaç kaç kaç. Ben şimdi e, bahçeye gideceğim, oradan bombayı patlatacağım. İlkim Allah sizin peşinde.
Hii, ben öldüm, öldüm, öldüm.
Ya İlkim ya. <laughs> Beni yalnız bıraktın. Allah, kaçamıyorum.
Tuana şu an seni izliyorum.
Kapıyı ya niye açıyorsun kardeş, niye?
Hadi Tuana.
Kapıyı kapatmaya çalışıyorum.
Örümcek Tuana arka bahçede mutfağa geldi.
Aa, bunu da almam. Patlatıp bunu alacağım inşallah bir almaz. <gasps> İlkim niye söylemiyorsun orada olduğunu?
Ben senin orada olduğunu bilmiyorum ki, örümceği izliyorum. Öldüm. Orada bench varmış.
Oh.
Arkadaşlar bu tur bitip geliyoruz biz. Bu tur bitsin geliyoruz.
Aynen.
Evet arkadaşlar tur bitti. Şimdi play'e tıklıyorum. İlkim de play tıklasın. Ve devam başlayalım.
Aynen ben de tıklıyorum.
Oha şu kıza bak, çok kadar güzel giyinmiş. Şu bakın. Şey, beyaz giyinen.
Ay, çok güzel gerçekten.
Onu ben de öyle şey yapabilirim. <laughs> Ters çünkü.
Tacı da çok güzel yani çiçek var kafasında.
Aynen. İlkimin kanalı olunca yüz olur. E, e, kaç like'da Robux alacaksın İlkim? Şey like diyorum, abone.
Ne?
Kaç abone olursan Robux alacaksın? Ya ben olma.
Bilmiyorum.
Gene konuştuk konuştuk kız oldu ya.
Ay ya güzeldi ya kız.
Şimdi bizi hepimizi yam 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 yapacak. Skip vote yapsana İlkim. Ya yanda yanda var ya siyah.
Skip mi? Ben de yok ki.
Vote. Vote simbit var. Onu tıkla İlkim, hadi sıkıldım, bunu izlemek istemiyorum.
Tamam ben üç, dörde geçti şu an.
Ama şu an iki kişi tıklamadığı için, hatta iki kişi, aynen iki kişi tıklamadığı için izlemek zorunda.
dört.
Arkadaşlar şu bitsin geliyoruz.
Hadi başla.
Evet arkadaşlar şimdi biz geri geldik.
Devam ediyoruz.
Evet çocuk düştü. Ben yukarı kata çıkacağım ya da şu.
Örümcek gelmeden anahtarları arayalım bence hemen.
Aynen ben şuraya bakacağım. Burada bir şey yok.
Ben şu an merdiven aldım. Çocukta da sarı anahtar var şu an.
Dur beni bekler misin? Ben şeyi alayım, sen e, merdiveni açtığında ben
Örümcek geldi şu an.
ben de biliyorum. İlkim açtın mı merdiveni?
Pil çıktı.
Ya İlkim ben ne alamadım.
Pil. Bir şey yok ki orada. Sonra şunu al sen.
Neyi? Aldım. Şurayı açıyorum. Bak korktum, örümcek geldi zannettim. Arkadaşlar şimdi buradan at atlıyorum.
Örümcek geldi.
Örümcek tam yanımdan geçti biliyor musun? Geliyor. Yüzüne kap yüzüne kapattım kapıyı.
Au.
<laughs>
Ben korkusuz bir şekilde. Oh oh. Ay şunu alayım. Ay. Tuana burası kaynıyor.
Aa, ama yiyemez ki.
Anahtar kaynıyor.
Ben şu an gelemiyorum.
Mutfağın orada.
Ee, çünkü
Anahtar kaynıyor.
çünkü bir çocuk var ve beni şu an şu an örümcek burada. Açtım buraları. Kaç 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 kaç.
Anahtar kaynayan. Aa yeşil.
Örümcek şu an nerede?
Aa yeşil anahtarı buldum, aldım ben.
Aynen işte dedim ya anahtar kaynıyor diye orası. Ben de patlatıcıyı aldım.
Ay,
Şu an ben çok iyi gidiyorum.
aferin. Ben yeşil anahtarın yerini açıyorum şu an. Aldım pil.
Tuana pil de var oradan. Pili de alır mısın?
Aynen pili alacağım.
Benim elim dolu.
Pili alacağım şimdi.
Benim elimde şey var. Patlatıcı.
Ee, ben pili alıyorum şu an. Aldım. Şu an pili aldım ben. Örümcek de geldi. İlkim örümceği uyalasana.
Nereye gel?
Örümcek bir türlü bırakmıyor beni. Kız beni bırakmıyor.
Ay Allah'ım. Dur sprey sıkmaya geleyim mi?
Evet gel. Bırakmıyor beni. İlkim ama sıkmayı becer becer.
Dur sıkacağım bak.
Yoksa yanlışlıkla bir yere sıkarsan gittik. Anında yeniliyor.
Ya ben...
İlkim üstüne gitmeyecektin.
Ya Tuana sen bana neden sıkıyorsun ya?
Çünkü öl ölmek istemiyorum. Ya ben de yeniliyorum. Bıktım ya. Beni ikide bir yiyorlar ya. Çıkıyorum ben. Of Allah'ım. Evet arkadaşlar.
Neden ya?
Biz gene geliyoruz. Evet arkadaşlar biz geri geldik. Şimdi o play'i yapıyoruz. Ben bu sefer örümcek olup intikam alacağım o kızdan. Çünkü bir fırsat bile vermedi bize.
Evet.
İnşallah ilkim e, Spider olur ama olursa beni de... Bu arada ilkim beni yiyebilirsin istiyorsan.
Tamam.
Acıyıp yemeyebilirsin.
Tamam.
<laughs> Ben genellikle hem yiyeceğim hem bırakacağım.
Hadi.
Hem yiyeceğim hem bırakacağım. Ben ilkim öyle yapacağım.
Evet.
Hadi ben Spider olayım da şu kıza gününü gösterelim. Değil mi İlkim? İkimizden biri olsun. Evet masaya oturduk. Umarım ben olurum. Aa İlkimle yan yana oturuyoruz. Ya bana gelmeyecek. İlkim ikimiz de olamadık ya. İlkimle beraber ikimiz de olamadık. Arkadaşlar. Niye, ne yazık ki ikimiz de olamadık.
Aynen.
Skip yapalım İlkim. Hadi bir kişi daha basarsak geçeceğiz. Hadi. Hadi bir kişi daha. Hadi. Hadi.
Birden ya biri oyundan çıktı diye dört oldu oyumuz. Arkadaşlar biz geliyoruz. Arkadaşlar bu turumuz başladı. Şimdi ben e, hızlıca şu kızı hiç beğenmiyorum artık. Sevmiyorum o kızı. Ben üst kata gideceğim.
Evet başladı. Anahtar arıyoruz ilk öncelikle kırmızı anahtar gerekiyor.
Ben şey İngiliz anahtar ben İngiliz anahtarını buldum.
O ne ya?
Hani var ya gri.
Gri neyse. Hatırlayayım. Ay geldi şu an.
Bak bu, bak.
Ay yeşil anahtarı bile.
Bak bu. Bak bu. İngiliz anahtarı.
Ha.
Ya şurayı bulsanız e, çok iyi olacak çünkü oraya açarım.
İngiliz. Tamam.
Evet burada. Ee, aa burada turuncu anahtar var. Şunu da kırıp. İlkim turuncu anahtarı alsana.
Aynen ben aldım onu zaten. Ben bıraktım.
Yo, turuncu anahtarı bırak almamışsın ki.
Tuana burada sarı anahtar var yalnız.
Turuncu anahtar gerekiyor bize.
Ben
<gasps> Ya of bu. <laughs> İlkim ben öldüm.
Tuana beni, ben, e, ben hala oynuyorum. Şey sen beni şey yap.
Tamam izleyeceğim sana.
İzle.
Evet arkadaşlar İlkimi izleyelim.
Şu an şey çekiyorum.
İlkim, İlkime yardım edeceğim.
Çektim.
Arkadaşlar İlkim bekle, orada örümcek olabilir bu arada. He, oradan turuncu anahtarı al. Aldın mı? Almış biri. Sarı anahtar ama bombayı bulman gerekiyor mor anahtarı alabilmek için.
Sarı bu.
Evet.
Geçelim bakalım.
Tuvalette hiçbir şey yok. Buraya bakmana gerek yok. Kırmızı anahtarı bulun.
Kırmızıyı bulmamız gerekiyor.
Aynen. Ki mavi kapıyı açın. Şu kapıyı kapatsana. Evet, ilkim, ilkimi kazandırmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Hı. Ay burada Besliyor.
Ha, orada örümcek. Aa, sprey <gasps> sıkamadı. <laughs> Direkt öldü. Oh canıma değsin. İlkim şu an e, ölüyor kız.
Tamam.
Çocuk hiçbir şey yapmıyor. Direkt e, sen kaldın bir de. Bir tane çocuk var. İlkim şu an e, örümcek üst katta. Merdiveni kurdular.
Tamam.
Merdiveni kurdular. Kırmızı sprey burada.
Ben kurmuştum zaten.
Kız, çocuk spreyi aldı. Örümcek olduğu yerde duruyor.
Sonra ben şu an kırmızı anahtarı arıyorum.
Kırmızı anahtar yukarıda. Yukarı gel çatı katına. Orada kırmızı anahtar.
Aa, Spider oyundan çıktı.
Aa, örümcek oyunu. Neyse daha iyi.
İlk, ilkim, ilkim yukarı e, çık, oyun bitmiyor. Heh. Çık. Al o kırmızı anahtarı.
Aldım.
Tamam şimdi.
Çok süper.
Gidelim. Ama yeni örümcek. <laughs> Allah'ım sabır ver. Çocuk sprey sıkamıyor ya. O zaman arkadaşlar biz bir videonun daha sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Bugün ilk arkadaşımla beraber e, böyle video çektik.
Aynen.
Yani Spider oynadık ve ben gerçekten çok eğlendim ve sinirlendim.
Ben de.
Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.
İlk insan bay bay diyene kadar kapatmıştım ben.
Yeter artık. Tamam hadi Tuana ben yemek
Ama sen de. Tamam hadi bay bay.